İlk tarifimiz patatesli, kavurmalı rüzgar gülü böreğimizle başlayacağız. Bunun için tabii bir iç harcının kavrulması, sonra da hamurun hazırlanması var. Öncelikle iç harçla başlayacağız ki pişirilsin, sonra da soğusun.
Hı hı.
Ondan dolayı söylüyorum. Efendim şimdi bir malzeme listesi ekrana düşebilir. Düşsün. Konuğumuz efendim deneyimli bir programcı olduğu için malzeme listelerini bana okumada büyük yardımları olacak.
Söylesin.
Onun için çok şanslıyım bu gece.
Kolları bile sıvadım ben Oktay Usta.
Kollarda sıvadılar. Mutfağı seviyorlar.
Hazırım ben.
Pişirmeyi seviyorlar.
Seviyorum, seviyorum.
Düştüm ekrana.
Evet, geldi malzeme listemiz.
Buyurun efendim.
4 su bardağı un, 125 gram tereyağı, 3 çorba kaşığı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 yumurta ve tuz. İç harcı içinde 3 haşlanmış patates, 250 gram kavurma ve 1 çorba kaşığı salçamız olacakmış. Ve ayrıca 2 soğan, 1 tutam maydanoz, sıvı yağ, tuz, karabiber, pul biber, üzeri içinde yumurta sarımız olacak.
Evet efendim. Yumurta sarısı. Şimdi Ece Hanım sizi ocak başına davet ediyorum.
Ocak başına alayım ben.
Hemen soğanları doğrayıp getireyim ki.
Bir dakika ama ben bir eldivenlerimi giyeyim.
Eldivenlerinizi hazırladım.
Severim ya ben zaten bu eldivenleri.
Evet. Evet. Efendim şimdi görüşmeyeli neler yaptınız, yapıyorsunuz? İşler.
Görüşmeyeli biraz tatil yaptım aslında böyle birkaç ay. Oh, birkaç ay bir tatil <laughs> yaptım. Çünkü ben senelerdir yaz tatili yapmıyordum program yaptığım için.
Evet efendim.
Ondan sonra yeni projeler, yeni düzenler, bir sinema filmi çektik.
Güzel. Arkadaşlar iç harcımızın içerisine patatesi soğuk olarak koydum.
Hmm.
Yani burada hemen ısı dengesi tak düşürmek için.
Hı hı.
Ama orası biraz soğurken Ece Hanım rica etsem hamuru hazırlayalım mı, ne dersiniz?
Hı, tamam. Ne yapıyorum ben? Hamur yapıyorum değil mi? Tabii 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 hazırlayalım.
Ben şey yapamadım, birdenbire geçiş yapamadım da yani acaba şeyi bekliyorum.
<laughs>
Oktay Usta hamuru ben yapabilir miyim demenizi bekliyorum da döndürüyor.
Ben zaten hemen bak hazıra geçiyorum.
Allah razı olsun.
Hemen hazır.
Şimdi bu hamurda şöyle bir usulü var. Kabartma tozlu olacak. Bu rüzgar gülü böreğimiz mayalı değil. Kabartma tozu böyle yerken de hamur böyle kıtır diyor. İçinden de patatesli harcı olduğu için yumuşak bir doku geliyor efendim. Çok değişik bir çalışma olacak. Evet, kıtırt diyor, yumuşağa giriyorsunuz.
Vallahi evet, değişik bir çalışma.
Direkt böyle damakta nefis bir tat bırakacak bir lezzet olacak sevgili seyirciler. Şimdi görsel paylaşımlar bizim için çok önemlidir. Bizim Twitter'da bir takipçimiz var. Arkadaşlar çocuklarım düzeltin hemen. Kimdi? Twitter'da Yasemin Aydın.
Hmm.
Yasemin Hanım bizim için dünya genelinde görselindeki yani işte güzel görseli olan hamur işlerini ya da tatlıları bize fotoğrafını atıyor.
Ne güzel.
Biz fotoğrafını atıyor, biz de yeniden bir yorumluyoruz. Diyelim ki fotoğrafta işte iç harcını ıspanaklı yapmışlar. Biz de patatesli olsun yorumlayıp halkımızın böyle damak tadına uygun bir hale getiriyoruz. Çünkü dün ıspanaklı börek yapmıştık. O bize gönder tarifte ıspanaklı görünüyordu. Biz dedik ki kavurmalı olsun, patatesli olsun. Dışarıda kar var. Doyurucu olsun biraz.
Var mı başlamış mı kar?
Her an başlayabilir efendim.
O zaman bekliyorum.
Akşama doğru geliyormuş efendim. Akşama doğru İstanbul'a gelir.
Biz gelirken yavaş yavaş atıyordu ama abi.
Olsun. Hayırlı rahmet olsun inşallah.
Yağmur kara çeviriyordu zaten.
Geliyorum diyor.
Evet.
Geliyorum diyordu.
Hemen bir uyarı daha yapalım. Şimdi kış ayı geldi. Kış lastiklerini taktırmayan dostlarımız acele etsinler.
Evet.
Kış lastiklerimizi taktıralım.
Aynen öyle abi gerçekten.
Çünkü niçin taktırıyoruz? Belki lastiğin parasını düşünüyoruz ama Allah korusun canımıza zarar gelebilir, malımıza zarar gelebilir, bir başkasına zarar verebilir.
Can güvenliğimiz.
Büyük sorumluluk.
Doğru, doğru.
Doğru.
Yani bu araca biniyorsak kış ayı geldiyse lastiklerini taktırmak mecburiyetindeyiz.
Sorumluluğumuzu da bileceğiz.
Yani şimdi hani şey oldu ticari ama aslında herkes takmak zorunda.
Aynen öyle.
Bence herkese mecburi olması lazım. Ya birinin canına zarar gelse ne olacak? Öyle değil mi? Ondan dolayı söylüyorum. Evet efendim, şimdi kabartma tozunu verin.
Güzel bir mesaj da verdik vallahi Usta.
Evet. Çünkü Allah korusun. Haberlerde görüyoruz. Araç